Merhabalar sevgili dostlar. Biz son dakika yayınıyla karşınızdayız. Önemli bir gelişme oldu. Onu da hemen sizlerle paylaşmak istedim. Ee, biliyorsunuz ki çok önemli bir olay vardı. Ee, ve bu olayla ilgili şu var. TÜBİTAK'ın, TÜBİTAK'a giden kameralar vardı biliyorsunuz. Güranlar kendi evlerinde güvenlik kamerası taktırmışlardı ve daha sonrasında da TÜBİTAK'a gitmişti bunlar çözülsün diye. Ve çözülüp çözülmemesi de an meselesiydi. TÜBİTAK'tan mahkemeye cevap gelmişti ve TÜBİTAK demişti ki maalesef çözemedik demişti görüntüleri. Güvenlik kamerası görüntülerini çözememişti. Ee, ve görüntüler de Güranlar tarafından silinmişti biliyorsunuz. Hepimizin bildiği konulardan biriydi. Şimdi Güranlar TÜBİTAK kurtarmayınca biz de haliyle çok ciddi eleştirilerde de bulunduk. Çünkü TÜBİTAK e, mahkemeye dedi ki biz dedi şu an kurtaramadık dedi görüntüleri. Görüntüleri kurtaramadık deyince aslında e, bunu da çok e, sorgulayamadık da. Yani dedik ki bir görüntü vardı elde, deliller teker teker yok olurken neden bu kadar göz göre göre gidiyor bu deliller diye ve son dakika Sözcü gazetesinin ulaştığı bir haber geldi. E, Güranların yaptığı toplantıyla ilgili bir haber arkadaşlar. Çok enteresan bir bilgi. Yani Güranlar evin önünde toplantı yaparken görüntülenmişler. İşte görüntüler şu, şu an yakınlaştırabiliyor muyum birazcık? Şöyle yakınlaştırmaya çalışıyorum. Evet, tamam. Evet, Sözcü T V'nin ulaştığı görüntü şöyle arkadaşlar. Burada Güranlar toplantı yapıyorlar. Aile toplantısı denilen toplantılar burada gerçekleşmiş. Bunların içerisinde bu görüntüler, ben hemen kendimi küçülteyim şöyle. Sanırım böyle daha iyi. Evet, bu toplantılarda neler oluyor arkadaşlar? Öncelikle onu söyleyeyim. Bu toplantılarda on beş yaşlarında bir tane çocuk getiriliyor ve on beş yaşında bir çocuğa e, sorguya çekiyorlar aslında. Çocuğu tehdit ediyorlar ve konuşmaması gerektiğine yönelik tehditlerde bulunuyorlar. Kim için konuşmaması gerektiğini de söylüyorlar aslında. E, çok garip bir görüntü. Aslında hepimizin dört gözle beklediği görüntüler de TÜBİTAK'taki görüntüler ve bu da o görüntülerden biri. Ne söylüyorlar? Hemen onu söyleyeceğim. Son dakika sekiz yaşındaki Narin Güran'ın cinayetinin davasında seyrini değiştirebilecek görüntülere ulaşıldı Sözcü T V tarafından ve Özgür Ceb'e ulaştı bunlara. Güranların aile meclisini topladıkları ve sildikleri kamera görüntüleri kurtarıldı. Dava dosyasına eklenen görüntülerde bir çocuğa baskıyla telkinlerde bulunduğu ortaya çıktı. Ve çocuğa ne söylüyorlar biliyor musunuz? Çocuğa diyorlar ki sen Enes'i nasıl gördüysen unutacaksın diyor. Biz sana bu konuda yardımcı olacağız diyorlar. Yani burada katil karşımıza Enes Güran olma ihtimalini çok yüksek bir şekilde çıkarıyor. Güran ailesinin silinen kayıtları kurtarıldı ve mahkeme dosyasına girdi ve mahkemede hemen baskıya uğratılan, baskı gören o çocuğu Direkt e, tespit ediyor ve ifadeye çağırıyor. Mahkemede de tanık olarak dinlenecek. Korku ve baskı altında kalmasın diye de ayrı bir şekilde sorgulanacak. Yani mahkemede herkesin önünde değil, yirmi altı Aralık'taki mahkemede herkesin önünde olmayacak. Ayrı bir şekilde avukatı eşliğinde sorgulanacağı söylendi. Görüntüler Narin'in cansız bedeninin bulunduğu sekiz Eylül'den bir gün önce, yani yedi Eylül'de bulundu. yedi Eylül gecesi bu görüntüler, yani bu toplantı o zaman yapılmış ve Güranlar'da aile meclisi kurulmuş ve oradaki konuşmalar belirlendi. Peki kim var? Biz defalarca söylemedik mi? Ali Rıza Güran bunları organize ediyor demedik mi? Çıktı dedi ki ben böyle şeyler yapmadım. Görüntüde ve ses kaydında net bir şekilde görülüyor ki Ali Rıza Güran e, organize etmiş bu, bunu ve Baran Güran o çocuğu alıp görüntü kamerasından çıkıyor arkadaşlar. Aile Narin'in kaybolmasının ardından aile kendi ve evine güvenlik kameraları sistemi kurmuştu. Cesedin bulunmasından sonra apar topar bu görüntüleri silmişlerdi. Bu cihazlara da jandarma el koymuştu. TÜBİTAK'a gönderilmişti. Bu görüntüler sonunda kurtarıldı. Hepimizin dört gözle beklediği görüntü, bir aile meclisi toplantısı var. Tutuklu amca Erhan Güran'a ait evin bahçesinde. Erhan Güran tutuklu demişler ama tutuklu değil galiba bu. Çünkü e, Erhan Güran'ın, Salim Güran'ın bahçesi de olabilir o ama burada Erhan Güran yazmışlar Sözcü Gazetesi ama Erhan Güran daha geçtiğimiz günler iki üç gün önce Beyaz T V'deydi. Görüntülerde baba Arif Güran, Enes'in abisi Baran Güran, Erhan Güran e, var. Ailedeki büyük olarak sözü geçen Ali Rıza Güran da var. Konuşmalarda küçük çocuk sorgulanıyor. on beş yaşlarında bir çocuk, çocuk baskı altına alınmış, e, itekleniyor. Baya böyle itiyorlar falan falan, çocuğa böyle zorbalık da yapıyorlar. Deşifre edilen sözler var. Enes o gün ne yapıyordu? Evde yanında kim vardı? Bir kız mı gel- getirmişti? Kadın mı vardı? Ne oldu? O gün ne gördün? Bize baştan sona anlat. Bunu sana sorarlarsa ben bilmiyorum, görmedim diyeceksin. Bunu söylersen biz seni koruruz. Bakın tekrar ediyorum. Enes o gün ne yapıyordu? Evde yanında kim vardı? Bir kız mı getirmişti? Kadın mı vardı? Ne oldu? O gün ne gördün? Bize baştan sona anlat. Bunu sana sorarlarsa ben bilmiyorum, görmedim diyeceksin. İşte bugün Güranların mahkemede her şeye bilmiyorum, görmedim, hatırlamıyorum, uyuyordum demesinin sebebi bu toplantılar olduğunu defaatle biz dile getirdik. Önce WhatsApp grupları ortaya çıktı, şimdi görüntüler geri getirildi. Bunu söylersen demiş biz seni koruruz. Artık oklar Enes Güran'ı işaret ediyor. Mahkeme görüntülerdeki çocuğun tespit edilmesine karar verdi. Şimdi e, ne bulunmuştu? P S A bulunmuştu. P S A'nın sebebi neydi arkadaşlar? Bir cinsel ilişki olayıydı. Cinsel ilişkinin olduğunu neredeyse kesinleştiriyordu. Yani Narin aslında geldiğinde Enes Güran'ı bir kadınla yakalıyor. Peki bu kadın kim? İşte şimdi asıl soru bu ve e, bakalım neler olacak, neler bitecek. Yani gittikçe net bir şekilde e, ortaya çıkıyor. Burada görüyorsunuz görüntüyü arkadaşlar.
Görüntüde çocuk itilip kakılıyor. Tabii Sözcü logosunu cart diye ortaya koyunca çocuğu da göremiyoruz. Ama çocuğun kimliği tespit edilmiş ve mahkemece de bu e, koruma altına da alınacaktır muhtemelen. Narin dosyasında her şeyi değiştirecek görüntü ve bunu aile silmişti. E, bu bir son dakika haberi arkadaşlar ve gördüğünüz üzere artık katil net bir şekilde yüksek oranda Enes Güran. Yani Enes Güran e, ne yapıldı, ne edildi, artık bir kadınla mı yakalandı yoksa bir erkekle mi yakalandı bilmiyoruz. Ama şu net bir şekilde görülüyor ki ama konuşmanın içerisinde geçen kelime tabii ki Kürtçesi de henüz servis edilmedi. E, bunu da bir süre sonra da bunu netleştir çünkü Kürtçe konuşuyor ve Kürtçe e, telkinlerde bulunuluyor ve Türkçe Kürtçeden çevrilen konuşmada e, şunlar var. Enes o gün ne yapıyordu? Evde yanında kim vardı? Bir kız mı getirmişti? Kadın mı vardı? Ne oldu? O gün ne gördün? Bize baştan sona anlat diyor. Bunu sana sorarlarsa ben bilmiyorum, görmedim diyeceksin. Bunu söylersen biz seni koruruz diyor. Yani orada yanında kim vardı? Peki mahkeme başkanının sen Salim'in kızıyla bir ilişkin var mı diye sormasının altında yatan nedenlerden biri bu muydu? Sorarız. Ee, burada Salim e, Enes'i neden korudu? Eğer Salim yapmadıysa ve Salim'in hiç bu işin içerisine dahli yoksa Enes'i neden korudu? En önemli e, sorulardan biri. E, ve diğer tarafta e, şeyi sorabiliriz. Tabii ki burada yine bu çocuğu ite kalka biliyorsunuz, bakın görüntüyü birazcık tekrardan geri almaya çalışacağım. Şurada görüntüyü hep beraber hatta izleyelim yani. Kusura bakmayın arkadaşlar, artık teknik. Şimdi çocuk orada sorgulanıyor. Çocuğu orada soruyorlar. Bakın Baran'ın yanında galiba şu mavi gömlekli mi? Yok, kırmızı tişörtlü, özür dilerim. Baran karşıda bir tane çocuk var. O Muhammed mi? Ee, Enes işte Baran'ın kardeşi Muhammed mi acaba? Ee, tabii o da görüntülerde yavaş yavaş e, dökülecektir ama yani şuradaki hikaye aslında hani biz söylüyorduk ya arkadaşlar, bunlar her şeyi biliyorlar. Yani görmedim, bilmedim, duymadım falan filan hikaye. Bu net bir şekilde görülüyor ki arkadaşlar. Yani bu, bu görüntüde burada Salim tutuklanmış arkadaşlar. Salim neden bu görüntüde yok? Çünkü tutuklanmış Salim. Burada tutuklu çünkü yedi Eylül'de, yani Narin'in naaşı, cansız bedeni bulunmadan bir gün önce e, görülmüş. Ama tabii buradaki mevzu bir cinsel ilişki oldu artık net. Yani hikaye bizi buraya götürdü mü götürdü. Artık bir cinsel ilişkiyi net bir şekilde gördük. Ama burada e, Enes Güran, Enes Güran'ın yakalanması üzerine Narin ortadan kaldırılıyor. Yani Savaş Kurtbaba da bunu söyledi. Biz de defaatle söylüyorduk ani bir şekilde katledildi diye, ani bir şekilde bu olay oldu diye.
Yakalanıyor, yakalanır yakalanmaz kızı boğarak, e, öldürüyorlar. Yani aslında susturmaya çalışıyorlar. Nevzat'ın oğlu bize ne dedi biliyor musunuz? Yani bizim röportajımızda da Narin gördüğü bir şeyi mutlaka söylerdi diyor. Ve şunu e, defaatle dile getirdi. Dedi ki yani Narin bir şey gördü mü koştur koştur babasına iletirdi ve ben kesinlikle onu kimse de susturamazdı, ikna edemezdi dedi. Aslında Narin de muhtemelen bu süreçte ben seni babaya söylerim dediği için bugün başına bunlar geldi. Dediği için bunu katletti bu e, canavarlar. İşte burada da Nevzat'ı maşa olarak kullanmak için bilerek Nevzat'ı çağırıyorlar ve işi Nevzat'ın üstüne yıkmak için tehditle ben senin oğlunu öldürürüm diyerek Salim bütün işi e, Nevzat'a yaptırıyor. Yani arkadaşlar çok enteresan bir görüntü bu ve her şeyi net e, belirtiyor, netleştiriyor. Yani görüntülere baktığımız zaman bu arada bakın yani oradaki ya kadınlar, erkekler hepsi devreye girmiş. Allah hepinizin belasını versin. Gerçekten utanmaz insanlar. Bak Ali Rıza Gürhan burada net görünüyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Orada net Erhan Güran'ı da görüyoruz. Yani bu iki e, kişinin artık e, hani işte neden jandarmayı dinledikleri, ona göre nasıl önlem aldıkları ve o görgü tanığının birinin konuşmasını engellemek için de e, neler yaptıklarını bir kez daha gördük. Bak görüyor musunuz şuradaki mavi e, görüntüde olan kişiyi ve mavi görüntüde olan kişi şunu yapıyor arkadaşlar. Diyor ki orada e, net bir şekilde hemen şöyle orada yaptığı şey çok net. E, çocuğu tehdit ediyorlar ve çocukla konuşuyorlar. Çocuğa söylemesi gerekenleri söyletiyorlar. Önce öğreniyorlar çocuk ne biliyor, sonra da tehdit edip susturuyorlar. Gerçekten Allah belanızı versin, Allah belanızı versin, Allah belanızı versin. Çünkü o küçücük çocuğu, o küçücük kızın ölümüne nasıl göz yumabildiniz? Nasıl görmezden gelebildiniz? Yani Baran sen, ben hiç insan kız kardeşini, ölümüsünü, katilini saklar mı dedi. Al lan oradasın işte. Oradasın. Konuşmanın içerisinde geçmiş ya, mahkeme kayıtlarına geçmiş bu da, adli kayıtlara geçmiş ya. Gerçekten ya. Gerçekten ya. Bakın e, Orkun Bey diyor ki Mustafa Bey o çocuk bir şey söylüyor ve kızıyorlar ve şaşırıyorlar. Arif Güran'ın ellerini başına koyduğuna bakın. Tabii ki işte Enes'in e, Enes'i nasıl gördüğünü anlatıyor. Ses kayıtları çözülmüş, sadece yeminli tercümanla yaptırılacak çünkü Kürtçe konuşuyor. Kürtçe konuştuğu için de e, tercümana getiriyor. Keşke ses kaydını yayınlasalar, ben de tercüme ederdim yani. Kürtçe anlıyorum çünkü. Konuşamasam da anlıyorum. E, bakın şu cümleleri tercüme edilmiş. Zaten bundan dolayı olağanüstü bir e, cümle şey kullanılmış olay ve hemen çocuğu bulmaya başlamış e, kolluk kuvvetleri. Enes o gün ne yapıyordu? Evde yanında kim vardı? Bir kız mı getirmişti? Kadın mı vardı? Ne oldu? O gün ne gördün? Bize baştan sona anlat. Bunu sana sorarlarsa ben bilmiyorum, görmedim diyeceksin. Bunu söylersen Biz seni koruruz diyor. Yani çocuğu böyle korkutuyorlar ve çocuğu sonra ite kalka, e, Baran onu, Baran'la beraber yürüyor çocuk bir süre sonra. Görüntü kameradan çıkarken çocuğu Baran böyle çekiştirerek götürüyor. Yani çocuğu çekiştirerek götürmesinin altındaki en büyük neden zaten çocuktan nefret etmişler. Yani bir görgü tanığının olması. Hani Narin sizin için bu kadar önemliydi? Hani Narin sizin göz, bebe- göz bebeğinizdi? Hani Enes onu en çok severdi? Hani Baran sen severdin? Hani babası Narin için bilmem dünyayı yakardı falan. Ne oldu? Siz her şeyi biliyormuşsunuz. İşte görüntüler, işte görüntülerdeki ses kayıtları. Skandal. Yani artık ee, artık gerçekten illallah ettirdiniz. Beyaz T V ne yaptı? Evin içine girdi. Evin içinde yayın yaptı. Bakın gördüğünüz gibi ifadeye göre e, boş denilen odada dört tane yatak varmış. Yahu boş derken insan yok anlamında adam boş demiştir. Evin içinde hiç eşya yok demedi ki ya. Yani utanmadan çıkıp konuşuyorlardı. İşte Güranları uyutmayacak görüntü. Güranların uykusunu kaçıracak görüntü. Güranların uykusunu kaçıracak görüntü arkadaşlar bu işte. Yani Güranlar bu görüntüden sonra acaba ne söyleyecekler? İnsan içine çıkacak yüzü kalacak mı? Hala itirafta bulunmayacaklar mı? Ulan çıkın adamlık için son şeyiniz, son çeyrek. Bakın yirmi altı Aralık'a az kaldı. yirmi altı Aralık'ta rezil olacaksınız. Aranızdan bir tane adam çıksın. Aranızdan bir tane adam çıksın ve desin ki yahu biz evet bu haltı yedik. Kardeşimizi korumaya çalıştık. Bir tane gitti, biri kalmadı falan. Bunu da doğru bulmuyoruz ama velev ki öyle olsun. Size göre doğru ya. Çıkın adam gibi konuşun ya. Daha fazla rezil olmadan, daha fazla mide bulandırmadan çıkın adam gibi konuşun ya. Siz bu görüntüler gelmedi diye mahkemeye sevincinizden öldünüz değil mi? Dediniz ki oh be artık hiçbir delil yok. H T S M T S falan filan diyorsunuz. H T S P T S falan. Alın size. H T S'den daha büyük bir olay. Bu çocuğu niye sorguladınız? Bu çocuğu niye zorbaladınız? Bu çocuğu niye tehdit ettiniz? Bu çocuğa yalan ifadeyi niye verdirttiniz? Şimdi gelin bakalım. Gerçekten siz utanma bile utandı ama siz utanmadınız. Güranların uykusunu kaçıracak görüntü işte bunlar sevgili dostlar. Yani oklar artık Enes Güran işaret ediyor. Mahkeme görüntülerdeki çocuğu tespit edilmesine karar verdi ki muhtemelen tespit edilmiştir de bu görüntü servis edilmeden önce tespiti yapılmıştır ve koruma altına umarım alınmıştır. Çünkü mahkeme gününe kadar bu çocuğu evde tutarsanız başına gelmeyecek kalmaz, gelmeyecek şey kalmaz. Onu baştan söyleyelim. Çünkü mahkeme şu şeye bakar mısın? Kırmızı giyimli gö- görüyorsunuz arkadaşlar o Baran Güran. Yani tövbe estağfurullah, yemin ederim ağzımdan bir şey çıkmasın diye kendimi zor tutuyorum be arkadaşlar.
Yani böyle hakaret, küfür benim de karakterim de değildir yani. Ama gerçekten lanet olsun ya. Yani böyle ağzımdan çıkıyor, şurama geliyor ve edemiyorum ya o küfrü. O, onu size edemiyorum ya. Vallahi ya işte hukuka uygunluk. Bu ne abi ya? Gelip benim bacım gitti, benim bacım gitti diye ortalıkta ağlıyordun ya. Bu ne ya? Bu ne? Yemin ederim bu ne? Utanma arlanmanın olmadığı, utanmanın utandığı, ahlakın çekindiği artık böyle bu devirde yani nasıl bir devre denk geldik ya? Sizinle nasıl aynı oksijeni soluduk biz ya? Sizinle aynı dünyada yaşıyoruz ya. Diyarbakırlara kurban olun, Diyarbakırların adını çıkardınız ya. Yemin ederim ya. Lafa gelince din, iman, hepinizin ağzından Allah kelimesi düşmüyordur. Yukarıda Allah, aşağıda devlet diyordunuz. Ne lan bu? Bu reva mı lan? sekiz yaşındaki küçücük bir çocuğu katlettiniz. Bir çuvala koydunuz. Soğuk suların içine gömdünüz. Bedenini çürüttünüz suyun içerisinde. Böyle oturup bulunmasın diye toplantılar yaptınız. Kardeşiniz erkek, pipiliya sizin için çok değerli. Erkek gitmesin, erkeğe bir şey olmasın değil mi? Erkeğe bir şey olmasın. Erkek adamsın, erkek adam hapse girer Enes diyen o kadın, utan. Hapse girmek erkekliktir diyen yaratıklar, utanın. Narin'i çok seviyorduk diye yalan söylediğiniz için utanın. Bizim hiç haberimiz yok dediğiniz için utanın. Ama işte utanma utandı ama siz utanmadınız. Lanet olsun. Son dakika gelişmesiydi arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Yeni gel- yayına yeni gelenler için söyleyeyim. TÜBİTAK'a giden Güranların evine koyduğu kameraların görüntüleri kurtarıldı. Silinen görüntüler kurtarıldı ve görüntülerde çok önemli bulgulara rastlandı. on beş yaşlarında tahmin edilen bir çocuğu Güranlar sorguya alıyor. Kimin denetiminde? Erhan Güran ve Ali Rıza Güran denetiminde. İkisi bu aile toplantısını yapıyorlar ve çocuğu getirip orada sorguluyorlar. Ve çocuk Enes'i görmüş. Enes'i bir erkekle ya da bir kadınla gördükleri konuşuluyor. Fakat gördüğünü kimseye söylemeyeceksin, biz seni koruruz diyorlar. Ve çocuğu tehdit ediyorlar. Ve çocuğun konuşmaması gerektiğini söylüyorlar. Konuşmaması ve gizlenmesi gerektiğini söylüyorlar. Ve çocuk da e, Bunu söylemiyor. Yani şimdiye kadar konuşmadı en azından ama mahkeme bunu görüntülerle tespit etti ve mahkemenin gö- ulaştığı görüntülerde net bir şekilde o sohbetler duyuluyor. Sadece Kürtçe yapılan sohbet olduğu için yeminli tercümanla tercüme edilecek. Bu görüntüler ve çocuğu tehdit ediyorlar. Baran Güran daha sonra o çocuğun koluna giriyor ve kamera görüntülerinden ite kalka götürüyor. Acaba ne yaptılar? Çocuğu dövdüler mi ondan sonra? Ve tehdit ettikleri net bir şekilde görülen, çocuğu sorguya çektikleri net, net bir şekilde görülen bu görüntü okları Enes Güran'a çevirdi ve Enes Güran muhtemelen katil. Peki Salim Güran Enes Güran'ı kurtarmak için neden bu kadar mücadele etti? Bu da asıl sorular arasında. Birlikte olduğu erkek ya da kız kimdi? Narin bunları nerede bastı ve sonuç ne oldu? İşte ahır konusu, annenin ağzından kaçırdığı ahır bunun önemli konularından biriydi. Muhtemelen ahırda rastlatıldı. Savaş Kurtbaba önemli bir bilgi vermişti ve demişti ki o tırnak izi değil, gözünün yanındaki diş izidir ve dolayısıyla Narin ısırığıdır o kesinlikle demişti. İşte buradan da baktığımız üzere e, böyle bir olayla karşı karşıyayız. Evet, yavaş yavaş e, Enes Narin Güran'ın e, nasıl katledildiğini, hangi cani tarafından katledilip ama bu işin içerisinde tüm aile olduğunu net net görüyoruz artık. Yani bu görüntü bize gösteriyor ki aile katili biliyordu, aile olayı biliyordu, üstünü kapatmak için elinden geleni yaptığını net bir şekilde gösteriyorlar. Enes'le Devran mı yakalandı yoksa Enes'le bir kadın mı yakalandı? Ya da Enes'le yakalanan kadın ya da erkek kimdi? Bunların hepsi soru işareti olarak karşımızda duracak ama netleşecektir. Çünkü bu görüntüde katil ele verildi. Net bir şekilde ele verildi. Yani bir chatten de bakıyorum, benim gibi hepinizin sinirleri zıpladı. Haklı olarak hepinizin sinirleri zıpladı. Çünkü küçücük bir çocuğa neler yaptılar ve küçücük bir çocuğu e, daha sonra da Nevzat'ı seçip kullandılar. Ve Nevzat'a Narin'i kaybetme görevini verdiler. İşte bunların hepsi önemliydi. Önemli konulardı. Yani bu bize net gösteriyor ki arkadaşlar e, burada bütün aile olayı biliyordu. Aile toplantılarda ifade düzenlemesi yaptı. İşte bakın bir sabah görüntüsü var, bir akşam görüntüsü var ve adamlar jandarmanın haricinde, kolluk kuvvetlerinin haricinde köyün tek tek ifadesini almışlar. Görgü tanıklarının tek tek ifadesini kendileri almışlar. Yasa dışı bir şekilde paralel bir mahkeme kurmuşlar. Paralel mahkemede ifade alıp ve daha sonra da bunlara neler söylemesi gerektiğini ezberletmişler. Gerçekten Allah belanızı versin.
Ve o çocuğu devlet derhal koruma altına almalı. O çocuk kimse gereken pedagog ve e, avukatı eşliğinde, baronun atayacağı avukat eşliğinde kesinlikle sahip çıkılmalı ve çocuk her şeyi anlatmalı. Zaten kamera kaydından da birçok şey anlatılıyor. Görgü şahitliği ve görgü tanığı da varmış bu olayın. Bakalım kim? Yani Enes'le bu ilişkiyi yaşayan kim? Yengelerden biri mi? Anne mi? Başka bir kadın mı? Yoksa bir erkek mi? Bunun hepsi yavaş yavaş ortaya çıkacak. Evet, bir de çay içiyorlar demiş. Hiç, hiç o sıkıntı yok ya, onlarda öyle çayını içe içe sohbet ediyorlar. Çünkü ölen umurlarında değil ki. Erkeği kurtarıyorlar sadece. Erkek çocuğunu kurtarmaya çalışıyorlar. Ölen zerre umurlarında değilmiş. Bunu bir kez daha gördük maalesef, üzülerek. Evet, son dakika bir haberle karşınızdaydık arkadaşlar. Enteresan bir haberdi ve hemen sizlerle paylaşmak istedim. Belki izleyenler, görenler de olmuştur haberi ama Özgür Cebe'nin haberi, tebrik ederiz kendisini. Görüntülere ilk ulaşan e, kişi oldu. E, ve Özgür Cebe'yi gerçekten tebrik ediyoruz bu kaliteli haberciliği için. Önemli bir habercilikti. Önemli bir haberciliği, habercilik yaptı bugün ve ast önemli bir yapı taşını, delili ortaya koydu ki mahkemede biz hep söyledik ya, e, mahkeme her şeyi biliyor zaten. A, hakimin orada sorduğu sorularda bir şeyler bildiğini, bir şeyler hakkında e, bilgi aldığı artık net bir şekilde görülüyordu. Özgür Cebe, Sözcü Gazetesi'nden Özgür Cebe'nin haberiydi ve Sözcü T V'ye de konuştu. Sözcü T V'nin ulaştığı bilgide işte bu görüntülerde on beş yaşında bir çocuk sorguya alınıyor ve on beş yaşındaki çocuk sorguya alınıp e, ona e, Enes'i gördüğünü ve kimseye söylememesi gerektiği yönünde telkinler veriliyor. Kürtçe konuşmalar, onlardan bir kısmı tercüme edildi, deşifre edildi. Devamı da gelecektir. Gece yayınımızda, o yirmi bir yayınında konuşuruz. Enes o gün ne yapıyordu? Evde yanında kim vardı? Bir kız mı getirmişti? Kadın mı vardı? Ne oldu? O gün ne gördün? Bize baştan sona anlat. Bunu sana sorarlarsa ben bilmiyorum, görmedim diyeceksin. Bunu söylersen biz seni koruruz ifadelerini kullanıyor. Çocuğun korktuğu görülüyor. Artık oklar Enes'e doğru çevrildi net bir şekilde. Biliyorsunuz arkadaşlar, saat yirmi birde önemli bir yayınımız var. Profesör Doktor Yeşim Erbil ve adli tıp uzmanı e, Nevzat Alkan olacak. Onlarla da konuşacağız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. E, hızlı bir yayın yaptık.